Deprem anında e, nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Bilmeyen kişiler yani hayatları tehlikeye giriyor.
Sevdiklerimizi ve arkadaşlarımızı kurtarabilmek için çok önemli bir şey bu.
Maltepe'mizdeki on sekiz mahallenin her sokağına tek tek, sokakta kaç ikametgah adresi varsa tek tek hepsine yapıştırıyoruz. Afişlerimizin üstünde hem toplanma alanlarının isimleri, aynı zamanda Q R kodlarımız var. Vatandaşlarımız telefonlarından Q R kodu okuttukları takdirde hem navigasyonda adres olacak şekilde açık bir şekilde belirtilerek yönlendirme yapacak, hem de parkın görüntüsünü telefonlarından görebilecekler.
Mükemmel bir şey. İnsanlar çünkü her an, her saniye, her dakika deprem olabilir. Deprem ülkesinde yaşıyoruz. Hani nerede kalacaksın, nasıl duracaksın, nasıl hareket edeceksin, depremin olduğu anda neler yapman gerekiyor, bunları düşünmek lazım.
Çoğu insan deprem olsa panik yapacak, kaçacak. Nereye kaçacak?